Maçı.
Bu biliyor musun?
Başakşehir maçı değil mi?
Başarısızlığı ödüllendirmek budur işte. Bunu anlatıyorum ben. Ve bunu
Ha yarın Fenerbahçe Hatay maçının var hakemi belli mi?
Yarın on ikide birde belli oluyor. Ben Fenerbahçe Hatay maçının yarınki maçın hakeminin Ali Şansalan bekliyorum.
öyle mi?
Ben öyle bekliyorum.
Evet, büyük ihtimal.
Harika.
Ha, alıştırma turları.
Beşiktaş.
Harika.
Ali Şansalan'ı bekliyorum.
Peki bakalım bugünden sonra
Kolay maç.
Var hakemi olarak.
öğrenecekler mi?
Evet, var o hakem olarak.
Kolay maç varla başlayalım.
Bakalım bugünden... Bak bir şey söyleyeceğim. Yarın Fenerbahçe camiasına bir seslenmek istiyorum. Bak Hatay maçı. Hatay çok kolay yener Fenerbahçe normalde. Fenerbahçe lehine hakem hatası yaparsa.
beş tane oyuncu, beş oyuncu cezalı.
Ben Ali Koç'un yerinde olsam bak. Ali Koç'un yerinde olsam.
Ciddi misin abi?
beş oyuncu cezalı.
Aa, ne var abi?
Bak Hatay lehine bir hata yaptı diyelim.
Hataylarının eksiklerini de ekrana getirebilir miyiz acaba burada konuşurken Ahmet
Bir şey söyleyeceğim. Hatay lehine bir hata yaptı mesela. Gitsin Fenerbahçeli futbolcular
Hatay bilerek mi yapıyor acaba abi?
Ercanlar?
itiraz etsin. Bu maçta Hatay maçının algı yapmalarını hakemin böyle Fenerbahçe için kolay olan maçta izin vermesin.
Teknik direktörleri de yok. Bu beş oyuncu cezalı.
Oh oh oh.
Teknik adam da yok. Cengiz Demir, Fernandez, Görkem Sağlam, Calvo, Recep Burak Yılmaz da en etkili oyuncularından.
Oh. Ah ah ah.
Onlar da yoklar.
Neler derlerdi, neler derlerdi.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Annem annem.
Hatay benim anladığım kadarıyla sarı kart sınırında olan oyuncularını biz nasıl olsa Fenerbahçe'yi kaybederiz diye muhtemelen hepsini sıfırladılar.
Ya yok, bunlar kendi evlerinde Adana Demirspor'u üç bir yenildiler. Çok kötü futbol oynadılar.
Bu arada Barış Alper de Hatay maçında.
Evet, o maçta oldu zaten.
Hatay sıfırlanma maçı mı? Kartların. Sen de onu iddia ediyorsun değil mi?
Ya ben diyorum ki e, yani bu Hatay hedef maçı olarak görmediği için Fenerbahçe maçını muhtemelen oyunculara dedi ki kartlarınızı sıfırlayın diye düşünüyorum.
Tamam.
Galatasaray için de Hatay maçı kolay geçecek bir maç olarak gördükleri için Barış Alper o maçta ceza alacak. Diğer iki oyuncu da ceza alacak yüzde doksan. Bak söylüyorum ben burada. Tarihe not olarak düşüyorum. Yazın bir yere göreceksiniz. Hiçbir zorlu maçta bak geçen oturdum dedim lan. Bakayım bir Galatasaray son beş yılda derbilerde hiç cezalı oyuncusu olmuş mu? Bak vallahi bak.
Geçen sene de anlattım bunu ya.
Bak vallahi bak dedim bir bakayım lan.
Her sene anlatma ama.
Bak Fener'in oldu.
Olmuyor. Geçen de anlattım bunu.
Beşiktaş'ın oldu. Bak Fenerbahçe'nin geçen sene iki oyuncusu kırmızı kartlıydı. Sarı kart cezaları oldu. Ya baba bu Galatasaray ne hikmetse derbilerden önce hiçbir oyuncusu cezalı olmuyor abi. Yıllar oldu.
Allah Allah.
Yıllar oldu. Önemli maçlardan önce hiçbir oyuncusu cezalı olmuyor.
Demek ki o yüzden Fener şampiyon olamıyor.
Evet işte o yüzden Barış Alper alkışlıyor böyle, tamam mı?
yedi senedir. Allah Allah.
Başakşehir maçı zor ya. Baba alkışlıyor ya. Daha ne olsun ya? Alkışlıyor ya. Ya ver işte onu. Onu vermeyeceğim. Neyi vereceğim baba? Neyi vereceksin? Bana bir anlatsın ya. Ya ben Ferhat Gündoğdu anlatsın bana bunu. Desin ki ya alkışa bundan dolayı vermedi. Havaya bakıyordu o anda. Uçak geçiyordu.
Haftaya maçı olur. Alper Akarsu haftaya kritik bir maça çıkar.
Hadi bakalım.
Abi
Göreceğiz.
Haftaya maçı olur.
tabii ki
Bak
Bakalım
çıkacak abi.
arkadaşlar.
Ferhat Gündoğdu ne kadar kalabilecek bu
Bak.
Fenerbahçe Gaziantep maçını Fenerbahçe'ye verdi.
atamalarla orada. Hadi bakalım.
Ha, her, herhangi bir şekilde ceza aldı mı bu hakem?
Baba. Şimdi Ali Naci dinleyici aklıma bir şey geliyor.
Bak bir şey, bir dakika.
Bir şey geliyor.
Bir dakika, bir dakika.
Kötüler her zaman kazanır kardeşim.
<laughs>
Bak yeni sloganımız. Kötüler her zaman kazanır. Şimdi bunlar bir P R ajansıyla anlaşmış ve iyiler hep kazanır.
Hayda.
Ben de diyorum ki bu ülkenin gerçeği kötüler her zaman kazanır.
üç senedir var bu slogan.
Kazanan belli.
Yeni değil.
Kötülerin kazandığı bu ortamda istediğin P R ajansıyla anlaş.
Günaydın. Yapıyı fark ettiğiniz gibi yedi sene sonra.
Bak bütün şu an bütün kamuoyu Bütün kamuoyu Galatasaray'ın kullan. Bak Sergen Yalçın konuşuyor, Candaş Tolga konuşuyor.
Sergen Yalçın tabii ki konuşacak.
Bir şey söyleyeceğim.
Beşiktaş'ın hocası oldu çünkü.
Göztepe konuşuyor, Trabzon konuşuyor. Şu anda bütün Türkiye Galatasaray'ın kullanmasını konuşuyor ya.
Allah Allah.
Çünkü kötüler hep kazanıyor ve farkındalar.
Gerçekten mi?
Sen istediğin P R ajansıyla anlaş. Bak istediğin P R ajansıyla anlaş.
Kalbi kötüler diyelim.
Bütün gazetecilere, bütün gazetecilere aynı lafı söylet.
Başka kötüler diyelim. Şimdi Fenerbahçe kötü oynuyor ama kazanamıyor diye aslında senin söylemen <laughs> lazım ama diye yapmaman lazım.
İyiler hep kazanır her kazandığın maçtan sonra.
Ya yok
Ben de şimdi
P R
demeyelim ya.
ortaya çok güzel
O haklı.
ajansıyla olmuyor bu işler.
şeyler söylüyorum.
Her zaman haklı o.
Vicdanla oluyor, vicdan.
Devam.
Şimdi Tahir abi gaza geliyor. Okan Buruk başlıyor. Akhisar'dan itibaren şöyle. Ya Okan Buruk bugün ne yaptı da maçı kazandı?
Arkadaşlar
Okan Buruk bugün çok eleştirildi Ahmet Ercanlar.
Ne yaptı bugün? Hangi taktiksel dahasıyla kazandı?
Çok eleştirdi. Bak
Bir şey söyleyeceğim.
Trabzon maçını hangi
Galatasaraylılar çok eleştirdi.
Doğan Öncel, biraz Ahmet abi es verelim.
taktiksel dahasıyla kazandı?
E, programın başından beri kendi konuşuyor.
Bana anlatın abi. Trabzon maçını Okan Buruk hangi taktiksel dahasıyla kazandı?
Neyse. Şimdi bu normal.
Ha, hakemle mi kazandı?
Ahmet Ercanlar'ın bu reaksiyonları, bu tepkimeleri normal.
Taktiğiyle mi kazandı? Galatasaray Trabzon maçını.
Ben gelirken
bak
Ama överken
Sakin,
bekliyordum zaten.
güzel.
sakin, sakin. Beraber konuşuyoruz.
Ama gülüyorum. Niye gülüyorum?
şimdi e, Doğan, millet Tahir Kum'un neler açıklayacağını da çok merakla
Haklı da. Aslında hak da veriyorum. Ne yapsın?
Yok.
bekliyor.
Aynen.
Geleceğim, geleceğim.
Altyazıda da var.
Merak etme. Arka arkaya daha
Tokat olayı çok önemli. Bak Boğaz Köprüsü'nün birinci köprünün ayaklarının dibinde federasyonun orada çok böyle şey güzel bir binası vardır. Çok korunaklı Beylerbeyi'nde.
Beylerbeyi mi?
Beylerbeyi.
Korunaklı çok güzel bir binadır. Böyle yanına gittiğin zaman dersin burası M İ T binası gibi. Çok böyle içeriye giriş çıkışlar çok enteresan. Orada bak neler olmuş. Tahir Kum biraz sonra anlatacak.
O beylerin beyi mi tedirgin diyorsun?
Ama ama şöyle ona sonra geleceğiz ama
Hayır. Çok.
Bir dakika dur abi, bir saniye.
Beylerbeyi'nde değil o.
Tahir Ömer abi asist
Ne Beylerbeyi değil mi?
Riva'da.
diyorsun. Dur bir
Riva mı? Ha
Riva, Riva.
dakika ya.
pardon Riva'ymış beyler.
Ya yanıt
Riva.
Ben
vermeden bir asist.
Bir dakika.
Beylerbeyi diye biliyorum.
Ben de Beylerbeyi diye biliyorum ama demek ki
Bir saniye.
Riva, Riva.
Riva mı?
Riva'da. Riva.
Peki bir şey söyleyeyim. Ee,
İsimleri de açıklayacak mısın Tahir abi?
bak bu e,
Ben açıklarım bak sen açıklamasın.
Bak arkada, hemen arkada ekranda gördün mü?
şeyde bak e,
Emojiyi de çok güzel koymamışım Rıdvan oraya tokadı.
T R T'de T R T'de Ferhat Gün dokuz taneler e, Ferhat Gündoğdu'ya şu soruyu sordular.
Beş kardeş. Burada kaç kardeş var? <laughs> Beş kardeş.
Dediler ki Volkan Bayarslan niye maç alamıyor dediler. Volkan Bayarslan'ın Süper Lig'deki son maçı altıncı haftadaki Gaziantep Trabzonspor maçı. O günden beri maçı yok. Sayın bir ara sakatlık geçirdi. Koşamadı ama ondan sonra koştu. Sakat değil. M H K Başkanımız diyor ki sakat diye maç vermiyoruz diyor. Adamın hayır adamın üç tane birincilikte bir tane kupada dört tane maçı var son bir ay içinde.
Trabzon istemiyor. Net.
Yani o kadar göz göre. Diyor ki hamile olan hakemi niye FIFA listesinden çıkarttınız? Diyor ki e, FIFA'ya sorduk. FIFA bize diyor e, böyle bir kontenjan açmadı diyor. O yalan. Abi bu kadar yalanı da böyle gözlerimize baka baka, gözümüzün içine baka baka söyleyen bir Merkez Hakem Kurulu Başkanı var.